Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akıl ve zeka oyunları atölyesi kapsamında olan q-bitz oyunundan bahsedeceğim. 1, 2, 3 ya da 4 kişiyle oynanabilen, 8 yaş ve üzerinin de oynayabileceği eğlenceli bir oyun olan Q-bitz'i anlatacağım. Q-bitz oyunu hafıza, strateji, geometrik şekillerin öğrenilmesini ve görsel algıyı geliştirir. Oyunda 80 adet oyun kartımız bulunmaktadır ve 4 adet ahşap oyun tablamız bulunmaktadır. Bu ahşap oyun tablaların içerisinde 16 adet küp bulunmaktadır. Bu küplerin yüzleri farklıdır. Her yüzünde farklı şekiller vardır. Her bir oyuncu birer tablo ve 16 adet aynı küplerden birer set alır. Diyelim ki ben setimi aldım, seçtim. Bu oyun seti benim diyelim. Oyun sahasının merkezine q-bitz kartları ters şekilde yerleştirilir. Her tur bütün küpler tablonun dışındayken başlar. Yani şu şekilde. Herhangi bir oyuncu en üstteki q-bitz kartını açar. Oyuncular kart üzerindeki şekli sahip oldukları küp setlerini kullanarak tekrar yapmak için yarışırlar. Şekli ilk bitiren oyuncu q-bitz diye bağırır. Eğer bütün oyuncular doğru şekil olduğunu söylerse kazanan kişi o kartı alır. Eğer yanlışsa oyun devam eder. Biz en üstteki q-bitz kartını açtık. Ben gördüğüm şekli yapmak istiyorum. Bu şekilde şeklimi tamamlamaya çalışıyorum. Ve bu şekilde q-bitz kartında gördüğüm şekli tamamladım. Q-bitz kartında gördüğü şekli ilk tamamlayan kişi q-bitz diye bağırır demiştik. Ve rakipleri kontrol eder. Şekli doğru mu yapmış, yapmamış mı diye. Diyelim ki doğru yapmış ve doğru yapan kişi o kartı alır.
Diyelim ki sıradaki karta geldi sıra. Q-bitz kartını açıyorum ve çıkan şeklimiz bu. Yine aynı şekilde küpleri tablonun dışına çıkartıyorum ve oyuna başlıyorum. Bu şekilde taşlarımızı karıştıralım. Ben gördüğüm şekli yapmaya başlıyorum. Pardon. Bu şekilde gördüğüm şekli rakiplerimden önce bitirmeye çalışıyorum. Ve ben şeklimi bitirdim. Diyelim ki rakiplerim var karşımda ve rakiplerimden önce bitirdim şeklimi. Ben bitirdiysem q-bitz diye bağırıyorum. Rakiplerim yaptığım şekli kontrol ediyor. Eğer doğruysa ben kartı alıyorum. Yanlışsa da, eğer şeklimi yanlış yaptıysam da rakiplerim şekli tamamlamaya devam ediyor. Oyun sonunda en fazla karta sahip olan kişi oyunu kazanan oluyor arkadaşlar. Q-bitz ile ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Bir diğer hafta diğer oyunu anlatmak üzere görüşürüz arkadaşlar.